Şeytan number one fid'dünya. Hintli Müslüman bir arkadaşım vardı. Madras bölgesinden Tamil kökenli bir Hintli. Madras denen metropole bugünlerde Chennai deniyor. Yani Chennai ve Madras aynı yer. Ama sonuçta hepsi Hindistan. Arkadaşım da oradan. Hintli bir Müslüman. Ama kendisi Orta Doğu'da Suud'da yaşıyor. Neyse, sözü daha fazla uzatmayalım. İyi ki uzatmadık. Ama karıştırmayalım. Adam Suud'da yaşayan Madras bölgesinden Hintli bir Müslüman. Tamam, bu kadar. İşte onunla ne zaman politika konuşsak şöyle derdi. Şeytan Amerika number one fid'dünya. Yani yarı Arapça, yarı İngilizce demek istediği şu. Dünyada bir numaralı şeytan Amerika'dır. Şimdi anlıyorum Sertaç Khan'ın ne demek istediğini. Sertaç Khan benim Madraslı Hintli Müslüman arkadaşım. Tamam. Ne yapmıştı ABD? JASTA yasasını çıkarmıştı. JASTA, Justice Against Sponsors of Terrorism Act. Türkçesi, terörizme destek verenlere karşı adalet. Bu yasayla 11 Eylül kurbanlarının yakınları Suudi Arabistan'a tazminat davaları açabilecekti. Öyle ya, El-Kaide'yi Suud hükümeti ve sermayesi destekliyordu. Neticede tazminat davalarıyla Suudi Arabistan'ın yüz milyarlarca dolarına el koyabilme imkanı veren JASTA yasasını kongreden geçirmişti ABD, Obama döneminde. Sonra Trump geldi. İlk ziyareti Suud'a, sonra ağlama duvarına. Saruman'ın kutsal kristaline el bastılar. JASTA masta yoktu artık. Yüz milyarlarca dolarlık alışveriş ve ABD'nin sattığı silahlar vardı. Velhasıl Saruman'ın kutsal kristali işe yaradı. Suudililer birden cici oldu. Ama bu sefer Katar çıktı teröre destek veren. Trump Katar'a teröre desteği kesin dedi. Ulan Trump, PYD PKK'ya destek ne? Üstelik bu seferki JASTA'yı başlatan Suud'un kendisi. Ardından BAE, Bahreyn, Libya, Tobruk, Komor Adaları, Tombo, Mokoko ve kabilesi ve tabii Sisi. Sonra ABD yine bir şeyler sattı. 12 milyar dolarlık savaş uçağı. Satan yine aynı. Satmakla kalmadı, Katar'la beraber tatbikat yaptı ABD. ABD Dışişleri Bakanlığı önceki gün açıkladı. Katar'a ekonomik ve siyasi abluka koymalarına neden olan şikayetlerini halen detaylandırmamaları yanlıştır. Bu konuda şaşkınız. Katar konusunda ABD çark etmeye başladı. Her şeyin bedeli var zahir. Katar 12 milyar dolar para ödemiş. Suud 100 milyarlarca dolar ödemişti JASTA'yı durdurmak için. Bildiğin haraç. Neticede benim arkadaşım Sertaç Khan var ya, derdi ki Şeytan Amerika number one fid'dünya. Hani o benim Hintli Müslüman arkadaşım Madras bölge. Tamam.